Merhaba arkadaşlar, ben DeliCoban. Bugün sizlerle beraber Sutopya'nın Teraryum kitini inceleyeceğiz. Uzun süredir bir teraryum yapmak istiyordum, oluşturmak istiyordum. Onun için birkaç araştırmada bulundum, yani araştırdım. Birkaç firma vardı. Bunlardan biri Sutopya'ya denk geldim. Kendileri yıllardır bunu yapıyor. Hatta mağazaları varmış İstanbul'da. Gitmek daha kısmet olmadı. Ben de Sutopya iletişime geçtim. Ne yapabilirim, nasıl yapabilirim diye bana bilgilerde bulundular. Çok da yardımcı oldular bana. Buradan da Sutopya ailesine çok teşekkür ederim. Belirtmek isterim, bu bir sponsorlu içerik değil. Yani kendim satın aldım. Onlar da bana yardım ettiler. Çok teşekkür ederim onlara buradan. Kutu içeriğinde bir teraryumda neler bulunuyorsa onların her şeyi içinde, tüm malzemeler içinde. Bir kavanozumuz var. Gerekli bütün toprak, taş, her şey içinde. Bunlardan bahsedeyim. Bir kavanozumuz bulunmakta. Ponza taşı, burada lav taşımız, aquasoil miximiz var. Sprey geliyor. Aktif karbonu içinden geliyor. Hatta hatta yaparken eldiven bile göndermişler. Karıştırma çubuğu, bunu işte taşları dizerken veya şey yapmak için göndermişler. Burada böyle bir bakım kılavuzu göndermişler. Ayrıca böyle bir kart geliyor sizlere. Bu kartta da online eğitim videolarını açmak için bir link var. Bunu göstermeyeceğim çünkü satın alanlara veriyorlar. Kendileri paylaşmak isterse ya da bilgi almak isterseniz onlara ulaşabilirsiniz. Zaten ürünün linkini size altta paylaşacağım. Başka neler geliyor? Burada stickerlar göndermişler. Çok güzel. Böyle Sutopya'nın kendi stickerları. Ayrıca aydınlatmaya göndermişler. Bu aydınlatmalar çift renkli. Yani bir gün ışığı veya beyaz renkli ışıklarımız bulunuyor. Bir büyük lav taşımız var. Ayrıca bitki olarak yosun göndermişler. Teraryumun içindeki ekosistemi korumak için, yani çok da bilgim yok. Ama içerideki karbondioksit ve oksijen dengesini sağlamak için e, yosun yollamışlar. Ayrıca bonzai ağacını yollamışlar. Ben bonzai'yi seçtim. Orada başka seçenekler de var. Web sitesini inceleyebilirsiniz. Haydi şimdi kuruluma geçelim. Öncelikle e, ponza taşımızı altına yerleştireceğiz. Burada gönderdikleri tüm, yani lav taşı olsun, aquasoil olsun, e, ponza taşı olsun, bunların hepsini ölçekli olarak göndermişler. Bunlar gel, siz de al, satın aldığınızda bunların hepsini kullanacaksınız. Öncelikle eldivenlerimizi takalım.
Sizler de benim gibi ilk defa bir teraryum kuracaksanız başlangıç kitini ya da bunu başlangıç kiti demeyelim de full kitini, yani kit şeklinde satın alırsanız daha iyi olur düşünüyorum. Çünkü her birini ayrı ayrı satın almak, ayrı ayrı bulmak, özellikle de benim gibi tecrübesizseniz almanız daha mantıklı. Şimdi ponza taşımızı, şimdi bunu elinizle veya böyle gönderdikleri çubukla da düzeltebilirsiniz. Ama eliniz yetişiyorsa elle daha kolay olur. Böyle eşit bir şekilde zemini düzeltiyoruz. Ponza taşımızı bitirdik. Şimdi de lav taşımızı düzenleyeceğiz. Burada da dikkat etmemiz gereken, beyaz ponza taşı görünmeyecek şekilde, tüm yani üstten bakıldığında görünmeyecek, yani bir yerde toparlanmayacak, hepsi kapanacak şekilde yapacağız. Şimdi tamamen lav taşıyla her yer kapandı. Yandan da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buraları zoomlarız, görürsünüz. Çok güzel bir görüntü şimdiden oluştu. Şimdi de sırada aktif karbonumuz var. Pardon, aktif karbon burada. Aktif karbonumuzu sadece orta kısma gelecek şekilde yapacağız. Aktif karbonumuzun tamamını ortaya gelecek şekilde koyuyoruz. Etrafa değil, ortaya koyuyoruz. Şimdi de Aqua Soil miximizi alacağız. Bunlar zaten hepsi gramajlı. Yani bunların hepsini kullanacağız sırasıyla. Bu lav taşları olsun, Aqua Soil Mix olsun, aktif karbon olsun. Bunlar hepsi gübre görevi görüyor. Bitkisel gübre. Şimdi bunu aktif karbon üstü kapanacak şekilde dolduracağız. Bir kısmını şimdi kullanacağız. Diğer kısmını da bitkimizi ektiğimiz zaman köklerin üstüne gelecek. Siz de zaten orada e, beyefendi cidden çok güzel anlatmış. Aldığınızda, eğitimi izlediğinizde tüm hepsine hakim olacaksınız.
Şimdi tamam. Diğer kısmını da bitkiyi ektiğimizde kullanacağız. Şimdi tasarım aşamasına geldik. Yani tasarım dediğim bu gönderdikleri lav kayasıyla işte bitkinizi konumlandıracağınız şekilde o size kalmış. Bitki bu şekilde nemli bir, yani hava ve nemli suyun olduğu bir kapta geliyor. Şimdi bakalım neler yapacağız. Gördüğünüz gibi küçük bir bonzaimiz. Eğitimde şeyden de bahsediyor. Budama kısmından falan da bahsediyor. Zaten budamlı gelmiş. Eğer çok şeyse siz de budayabilirsiniz diyor ama ben karışmayacağım şimdilik. Ben böyle kayanın üstüne sanki kayanın içinden doğmuş gibi, yeşillenmiş gibi yapmayı düşünüyorum. Köklerine zarar vermemeye dikkat edin lütfen. Bu şekilde kayaya oturttuk. Sanki kayanın içinden filizlenmiş gibi. Şimdi bunu böyle ortalayacağım. Daha sonra ise köklerini kapatmaya çalışacağım. Şimdi Aqua Soil Mix kalan kısımlarını doldurup köklerini kapatacağız. Şimdi bitkimizi yerleştirdik. Köklerini Aqua Soil ile, Aqua Soil Mix ile kapattık. Son hepsini de döktük. Şimdi spreyimizle Aqua Soil'imizi ıslatacağız. Ayrıca yosunlarımızı ekeceğiz. Yosunları ekmeden önce de ıslatmamız lazım. Ve yaprak üstlerinde Aqua Soil falan kalmışsa onları temizlemeye çalışacağız. Bu da paket içerisinden çıkıyor. Böyle rengi çok çok güzel oldu Aqua Soil'imizin. Yaprakları da canlandı.
Şimdi spreyle sulamayı bitirdik. Ekimde son şey olan yosunlarımızı bu komple ağacın etrafına ekeceğiz. Yani çok basit yosunları şey yapmak, ekmek zaten toprakla temas etmesi yeterli. Böyle yakınlaştırayım. Böyle parça parça alıp zemine serpeceğiz. Yani serpiştireceğiz. Bütün alana gelecek şekilde. Her tarafa istediğiniz şekilde elle de kesebilirsiniz benim gibi. Makas yardımıyla da yapabilirsiniz. Küçük küçük almaktan fayda var. Tabii bunu şimdi bitkiye ektik, yetiştireceğiz. Bunun bakımı çok kolay ama iki ayda bir, üç ayda bir budamasını yapmamız lazım. Bonzai yetiştirenleriniz vardır aranızda. Bonzai cidden çok yormadan yetiştirebileceğiniz bir bitki. Söylemeyi unuttum. Burada kullandığımız sprey su içme suyu olsun, musluk suyu olmasın lütfen. Çünkü musluk suyu kirecinden dolayı bu güzelim akvaryumun bütün cam fanusun etrafını kireçle yapabilir. Onun için ona dikkat ediniz lütfen. Tabi isterseniz buradaki kayanın üstüne de koyabilirsiniz. Size kalmış. Ben kayanın görüntüsünü çok kapatmak istemiyorum. Ama bir böyle bir köşesi ne deneyeceğim. Ya yetmez diye düşünmeyin. Çünkü bunlar ilerledikçe yayılıyor diye biliyorum. Yanlışım olmasın. Teraryum hoşuma giderse veya siz de yorumlarda belirtirseniz teraryumla ilgili bu konuda kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Bu tarz videoların devamı için lütfen yorumlarda belirtin ve bu kanalı daha çok büyütebilmemiz için sizin abone ve beğeni yapmanız lazım. Yani lazım dediğim içinizden geliyorsa tabii. Bu abone ve şey like isteme olayını çok beceremiyorum. Yani siz en iyisini bilirsiniz zaten. Evet arkadaşlar, yosun ekimimiz de bitti. Şimdi sulamaya geçeceğiz. Şimdi tekrardan sulayacağız.
Arkadaşlar yosunlar da budamaya ihtiyacı var. Şimdi tamamına yetmiyorsa, bende yetti gibi biraz açıklar var ama şimdi budama zamanı budadıklarınızı o böyle açıkta kalan kısımlara tekrardan ekebilirsiniz. Nereye kadar sulayacağız? Burada beyaz taşlara süzene kadar, yani beyaz taşın üstüne gelmeyecek. Beyaz taşla, ponza taşıyla lav taşının olduğu kısma kadar su vereceğiz. Önce böyle spreyle, daha sonra da ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi musluk suyu kullanmamaya dikkat edin çünkü bu bunu sergilemek, yani böyle iz, bir görsel şölen için yapıyoruz. Bunu da mahvetmek istemeyiz. Buralarda belli oluyor zaten sular. Oralarda zoom geçeriz. Biraz daha süzülmesi lazım. Öyle elinizle tutarak sular yavaşça yukarıya çıkıyor. Biraz daha ekleyelim. Gördüğünüz beyaz kısımda, yani ponza taşıyla lav taşlarının böyle kesiştiği noktaya kadar verirseniz yeterli. Çok fazla vermenizi tavsiye etmiyor arkadaşlar. Yani ben de okuduğum, eğitimde gösterilen kısımları. Şimdi bu kadar. Sulama kısmımız da tamamlandı. Burada ışığımız var, onu göstereceğim. Orada satılıyordu Sutopya'nın kendi sitesinde. Ben alışveriş sepetine eklemeyi unuttum. Buralara bir sağ köşeye bir yere koyarım. Magneti var. Bu su lekelerine, yani su lekesi değil de suların böyle, çünkü bunun kapalı bir sistem olduğu için buharlaşma olacak içinde, yoğunlaşma olacak. Onu böyle temizlemek için bir alet yapmışlar. Magnet, yani çift taraflı magnet böyle temizliyor. Lekeleri de alıyor, su buharını da alıyor. Onu da böyle kenara eklerim. Onu da siparişini vereceğim. Ayrıca bunun gelişimini takip etmek istiyorsanız, nasıl oldu ileride diye merak ediyorsanız hikayelerimle bahsedeceğim. DeliCoban Instagram hesabını böyle buralara bir yere eklerim. Onları oraya da takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi eldivenimizi çıkardık. Burada ışığımızı kuralım. Şimdi ışığımızı takacağız. Işıkla ilgili söylemem gereken, yani eğitimde de arkadaşım bahsettiği, bir kez açtığınızda beyaz ışık, ikinci kez açtığınızda da gün ışığı olarak oluyor. Gün ışığını ilk iki, ilk ay altı saat boyunca bunu zamanlayıcı da satın alabilirsiniz. Ben de tavsiye ediyorum, ben de satın alacağım. Zamanlayıcı da ilk ay beyaz ışıkta kullanmamız lazım. Günde altı veya yedi saat kalması kök gelişimi için faydalıymış. Ben de bunu anladım. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim böyle bir kit satın almanızı. Eğer böyle bu tarz videoların devamını gelmesini bekliyorsanız altta yorumlarda veya beğeni olarak da belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.